Bugün sizlere bu oyunda ciddi bir tank, e, askerliğe gideceğiz. Orada ne var yok her şeyi alacağız arkadaşlar. Önce helikopter alacağız. Ondan sonra öyle ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Biraz sesini kıstım sizler için. Şimdi arkadaşlar önce şurada önce arabamı alacağım. Şu, şöyle sizlere silahlarımı göstereyim. Bir sürü güzel silahım var arkadaşlar. Şimdi arabaya binip gidiyorum hemen. Buradan askerliğe gideceğiz. Oradan gizlice tankı alacağız. Tankla biraz şehri paramparça edeceğiz yani. Bu oyunu bilenler bilir. Polis oyunu gibi bir şey. Bu oyunda herkes özgür arkadaşlar. Unutmayın bak, bu YouTube'a attığım ikinci videom. İlk videomu iz-, e, izleyebilirsiniz. Ben böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Yani bu elimden geliyor. Abi, bizim şimdi tabi abimin interneti var ama bizim bilgisayarın interneti yok maalesef. O yüzden bilgisayarda Minecraft oyunumuz var. Ama ona ekran kaydı indiremiyorum internet olmadığı için. Ama en kısa zamanda internet alıp onda da videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü bu oyunları bazılarını sevmeyecektir biliyorum. O yüzden bilmiyorum yani, ama abone olup like atmayı unutmayın bana. Şimdi hemen koşuyorum arkadaşlar askerliğe. Gidiyorum. Şimdi hemen koşuyorum. Hadi ya, çok acele etmem lazım. Bu da durmuyor ki, bir araç durdurayım. Verin lan. Gel lan, motoru ver lan çabuk. Gel buraya lan. Bir saniye dur. Durmuyor bu arkadaşlar. Sen dur. Tamam bir saniye beyler, sakinlik. Sakinlik. Herkes sinirli olmayacak. Arkadaşlar bunlar ne yaptığını bilmiyor. Neyse kaç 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 kaç. Hemen kaçmam gerekiyor. Koş. Şimdi direkt buradan askerliğe gideceğim. Şarkıyı sevmediyseniz kapatabilirim. Ben yakında bilgisayarla da video çekeceğim ama kanalım benim bu. Yani burada videolar oradan buraya yollayacağım. Halledeceğim işte bir şekilde. Şimdi hemen giriyorum arkadan. Hadi bakalım. Şurada inelim. Bu oyunu indirmek istiyorsanız size aşağıda linkini bırakırım. Şimdi hemen koşuyorum arkaya. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Şimdi tanka çalacağım. Askerleri öldüreceğim. Paralarını alacağım. Bu videoyu da fazla tutmak istemiyorum sıkılmayın diye. Hemen tanka alabilirim şimdilik. Arkadaşlar deprem oluyor herhalde. Beyler bak sakin olun. Ben deprem oluyor arkadaşlar. Bu oyunda deprem yoktu ya.
İndim, düzeldi. Bir kişi daha var. O bana sıkacak, öldürecek beni. Direkt helikopter almaya gidiyorum arkadaşlar. Koş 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 koş. Yorulduk ya. Koşmam e, ona yes deseydim reklam çıkacaktı. Onu istemedim o yüzden. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika bakayım bir kayıt kaç dakika? üç dakika olmuş. Şunu geriye çekelim. Şimdi arkadaşlar helikopteri alalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Yakında abimle de video çekeceğiz. Oha dersen kaybedin falan challenge'lar gelecek. O videoları da bildirimleri açarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir kalktık ya Allah. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar birkaç gün önce bu oyunu oynamıştım. Bir tane adam gördüm. Maalesef beni çok sinirlendiriyor. Ona gıcık kapıyorum. O yüzden helikopterle şimdi onu gidip aşağı atmazsam eğer. Hadi bakalım. Şuradan ilerleyince zaten onu görebilirim yani. Ben her gün video atacağım. Gerekirse her gün iki video, üç video. Ama bunların arkadaşlar montajı zor yani. Ben bunları elimden geldiğince yapabiliyorum. Üstelik ben de on iki yaşındayım. Bu yaşta bile montaj yapıyorum arkadaşlar. Bilgisayarımız var bir tane güzel. Ona da keşke bir internet alsak. Neyse alırız inşallah en kısa zamanda. Ve geldik arkadaşlar. Laf konuşa konuşa direkt geldik yine. Şimdi hemen iniyoruz aşağı. Dur bakalım. Sana çok sinirliyim kaç gündür arkadaşlar. Önce biraz canını azaltacağım. Aşağı düştüğümde ölmüyor çünkü. Ay arkadaşlar düştü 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 düştü. Dost oldu. Ya bir amacı kalmadı. Bir şuna bakalım. Neyse arkadaşlar ya böyle olmaz ki. Ay bir amacı olsun biraz ya. Neyse kalkıyoruz bakalım. Şimdi hemen helikopteri çalıştıralım gidelim. Bazen böyle kafama göre atıyorum da polisler geliyor bazen. Yarınki videomda da arkadaşlar polisleri çok sinirlendirme videosu gelecek. O da saat on ikide, onu izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Onu izleyin. Artık yeni videolara geçeriz. Şimdi paramız ne kadar? altı yüz yedi T L. altı yüz yedi T L'ye bir şey alalım mı? Bir şey almayalım ya. Gezelim biraz. Hadi bakalım. Ne yapalım bari bir şey yapalım ya.
Hmm. Şurada. Bence direkt askerliğe gidelim. Orada birilerini öldürürüz. Bak burada bazen polisler, mesela iki tane polis aracı gördüm. Bir de burada subay var yani istediğin yola kısaca gidebiliyorsun. Onu da size gösteririm şimdi. Ee, ne yapalım ne yapalım. Hadi gidelim o zaman askerliğe. Oradakilerini sıkalım. Beni deli etmeyecekler. Biz buraya boşuna YouTuber olmak için gelmedik değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Hadi o zaman gidiyoruz. Koş koş koş. Kusura bakmayın. Videoyu durdurayım istiyorsanız. Askerlik video devam ediyor arkadaşlar. Askerliğin oraya yetiştim. Çok az kaldı artık. Haydi o zaman başlayalım. Bizi kimse öldüremeyecek. Hadi bakalım. İn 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 in. Bu tablet arkadaşlar biz okuldan aldık. Oo. Arkadaşları sinirlendi, bana sıkıyorlar. Oğlum daha P U B G indireceğim arkadaşlar. P U B G ile de ilgili videolar gelecek. Ya benim içime ettiler arkadaşlar. Yani artık ne bileyim, öldürdüler beni. Artık sıksam da böyle hiçbir şey yaramıyor. Arkadaşlar hiçbir şey yaramadı. Şimdi tankı alalım ve sinirlendirelim biraz.
Hepinizi var yenecek.
Hadi bakalım. İn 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 in. Sıkmayın kimseye. O. Ne yaptım? Hayır ya. Abi öleceğim ya. <gasps> Arkadaşlar bu var, fark etmedim bunu. <gasps> Koş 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 koş. Hayır, sıkmaya başladı, sıkmaya başladı. Çok şükür. Arkadaşlar şimdi hemen gidiyorum. Videoyu da fazla tutmayacağım. Hemen biraz polislere saldırıp ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, hemen bakalım gidelim. Of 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 of. Bu videoda tankı fazla kullanamadık ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim bari, bir şey yapalım ya. Birini öldürelim. Burada askerler var. Gizlice onları öldüreceğim. Şöyle taramalı silahım, bir sürü silahımız var. Koşuyorlar. Beni kimse öldüremez. Vurmayın. Kıyın lan, kıyın lan. Ah. Boş verin. Öldük arkadaşlar.
İsmail. Haydi bakalım.
Öldürdüler beni. Öldürdüler arkadaşlar ya. Al reklam çıktı işte. Şuradan direkt çarpı çıksın da çık. Bu ne lan? Böyle bir oyun mu var arkadaşlar? Böyle bir oyun varsa bana söyleyin, indirebilirim ben. Sevmedim fazla ya. Tamam. Nerede çarpı ya? İstemiyorum ben bu oyunu. Biraz bekleyin arkadaşlar. Evet, çarpı geldi, çıkacağım şimdi. Öldürdüler arkadaşlar. Son bir kere yapacağım iş bir kaldı. O da sizlere şuradaki dağdan atlayayım yani. Dağdan atlayıp ölüp videoyu bitirmek istiyorum. Bugünlük bu kadar yetecektir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şu arabayı niye çektim sanıyorsunuz? Çıkmak için. Buraya normalde çıkılmıyor. Ama arabayla arabayla çıkılıyor. Şimdi şuraya buradan aşağı koşacağım. Bir saniye ya. Niye böyle oldu?
İsmail sana haydi.
Şimdi arkadaşlar koş bakalım. Böyle sanki bir adama selam veriyor gibi oluyoruz da. Neyse hadi bakalım. üç, iki, bir. Hadi arkadaşlar hakkınızı helal edin. Öldük arkadaşlar. Artık vid- videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.